Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ve parkur yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar, amacımız bu bir seri olacak arkadaşlar. Hepsini bitirmek. Buradaki bütün parkurları bitirmek. Başlayalım arkadaşlar. Ben bir tane denedim. Denemiştim. Bazı arkadaşlar, bazı atlayışlar çok zor olabiliyor bazen. Hani yanlıştım. Hayır arkadaşlar, bazen çok zor. Aa arkadaşlar, titreşmeye var. Aa arkadaşlar, işte bu. Bu yüzden zor. Ha arkadaşlar, buraya kadar yaptık. Şimdi labirent tabii ki de. Aha da şurada bir şey var. Bunu da bitirdik. Ha, iyi ki checkpoint gelmiş. La koşturamadım. Lan arkadaşlar, slowness geldi. Hayır. Lan niye? Sakin. Daha sakin. Çok daha sakin. Daha sakin. Uf. Arkadaşlar gerçekten. Tamam, bunu da hallettik. Aa, tamam. Aa, arkadaş.
Aa arkadaşlar çok zor. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşlar ilk bölümüydü bu parkurun. Yani arkadaşlar ilk bölümünü yaptık. Böyle kısa kısa yapmayı düşünüyorum bu videoları. Görüşürüz ve bay bay.